Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan video ile sizin yanınızdayım, sizin karşınızdayım. Şu an bir arabanın içindeyim. Yanımda kardeşim var, Emircan. Onunla birlikte bugün alışverişe gideceğiz ve benim için bir alışverişi. Tabii ki de sürprizlerle dolu bir alışveriş de olabilir bu. Çünkü Emircan'a bir şeyler bakabilir. Her neyse. Şöyle hem video çekemememin sebebi hem de nasıl desem günlük hayatımda, özel hayatımda telefonla ilgili çok sorunlar oldu. İşte donmadır, kasılmadır, bozulmadır, tekrar yenileyip açmadır vesaire falan filan. Gerçekten çok sorunlar yaşadım. Bunu başta ben, sonra çevrem de dahil olmak üzere çok fazla hani işte sürekli telefon al, telefon al falan filan diye dediler ki haklılar. O yüzden bugün o gün geldi diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu an aklımda bir telefon var. Onu alır mıyım, almaz mıyım? Oraya gidince karar vereceğiz. Ya da karar vereceğim daha doğrusu. İşte özelliklerine falan hani bana da uyuyor. Biliyorsunuz video çektiğim için onun için hani iyi bir özellik olması lazım bana göre. Kamera açısından, video açısından ve gigabyte falan alanı yüksek olması lazım. Yani öyle özellikle bir telefon istiyorum ve uzun ömürlü istiyorum. Gerçekten sürekli telefon değiştirmekten nefret ediyorum. Benim çevremdekiler, hani beni bilenler bilir bu konuda huyumu. Bakalım, umarım bulabilirim. Şu an geldik. Birkaç tane telefona bakıyorum. Aklımdaki modeli gördüm. Aslında özelliklerini falan da zaten araştırmıştım daha önceden. Biliyorum. Sadece nasıl desem size birkaç tane daha model yakın olaraktan hani kararsız kaldım o açıdan. Göstereceğim sizlere. Rengi birazcık benim için şeylim. O kadar. Bunu çok şey yapmadım.
24'teki RAM 25 12 RAM, 24'teki işlemci Ultra ile aynı işlemci, 25'teki işlemci Ultra ile aynı işlemci.
Bunun rengi daha güzel.
Yani
Zaten hani nasıl desem belli bir bütçe ayırmıştım bunun için.
yok ama dediğim gibi donanımsal olarak bayağı farklı.
Arkadaşlar birkaç yere daha bakacağız. Ona göre ben karar vereceğim. Ama bugün kesin almayı düşünüyorum. Hani yoksa telefonun içindeki nasıl desem albümleri falan da artık kurtaramayacak seviyesine gelebilirim. Bu telefona da çok fazla güvencem kalmadı. İkide bir donmasından, hani kilitlenmesinden bir gün gerçekten kapanacak ve bir daha açamayacağım. Arkadaşlar şu an ikinci yerdeyiz. Burada da birkaç tane işte telefon çeşitlerine falan bakacağım. Bakalım, çok arada kaldım yani. Normal aksine aklımda vardı. Özelliklerini falan da çok sevmiştim. Ama buraya gelince çok fazla çeşit olunca ben gerçekten kararsız kaldım şu anda.
Çünkü size marka bunun güncellenme garantisini veriyor. Fotoğraf kalitesi zaten aşina. Çok çok iyi bir.
Şimdi bunlarda bir de şöyle bir şey var. Yapay zeka desteği mevcut cihazların. Gündelik hayatında yapay zeka ile, yani Google Gemini gibi, yani pardon ChatGPT gibi Google Gemini ile konuş.
Arkadaşlar 3. yerdeyiz. Ve ben aslında bir tanesine karar verdim. Ben karar verdim aslında da. İşte emin olamıyorum. Dahası var ya. Çok güzel telefonlar var. <laughs> S ve Z modeli çok iyi. Yani eğer siz de telefon almak istiyorsanız S ve Z modelini tavsiye ederim. Arkadaşlar şu an 3. yerden de çıktık. Birazcık mola vermeyi düşünüyoruz. Çay kahve molası. Onun dışında en sonunda karar vereceğim. Biraz kardeşimle de bir sohbete gireceğiz çünkü bu konuda. Onun kararını da duymak istiyorum. Henüz kararını çünkü bana söylemedi. Öyle. Aslında aklıma bir model oluştu. Aynı modeli mi düşünüyorum? Evden çıktığım model mi? Hayır. Evden çıktığım modeli düşünmüyorum. Aynı konu değil, aynı model değil. Ama bakacağım. Yani benim için önemli olan şu anlık telefon, kamera ve video açısından düşünüyorum. Bakalım. Karar veremedim daha. Aslında aklımda o modeli almak istiyorum. Telefon, yani kamera ve video açısından gayet iyi. Benim için de içime sindi. Ama bakalım. Eğer başka bir yere uğramayacaksak <laughs> dördüncü yere bakalım. En sonunda size de söyleyeceğim. Arkadaşlar kahve molasındayız. Ay. Arkadaşlar bir adet hayırlı olsun. Alırım. Evet. Arkadaşlar şu an telefonu almış bulunmaktayım. Akşama doğru eve gittiğimde sizlerle zaten kutu açılımı, paket açılımı yapmayı düşünüyorum. Şu an memnunum. Umarım kullandığımda da memnun kalırım. Umarım uzun ömürlü bir kullanım olur benim için. Umarım o telefonla daha güzel, daha kaliteli videolar sizlere çekebilirim. Evet arkadaşlar, şu an eve dönüş yolundayız ve ben aldım.
Eve gidince bir paket açılım videosu, bir paket açılım kısmı da yapmayı düşünüyorum. Hemen bugün kurulum yapar mıyım? Yaparım yani. Öyle. Hepimiz için hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Eve geldik. Şimdi size telefonumu tanıtacağım. En son karar verdiğim telefon aslında iki tane oldu. Bir A serisi Samsung'un, bir de S serisi Samsung'un. Z serisini de beğendim ama birkaç, yani nasıl desem, özelliği falan çok içime sinmedi. Bu yüzden A serisi ve S serisi arasında kaldım ve ben de seçimimi A serisi arasında kullandım. Şöyle göstereyim sizlere. Samsung çok parlıyor. A56. Evet, Samsung'un A56 serisini aldım. Şimdi açalım şöyle. Dırım dırım dırım. Gri ve siyah rengi vardı. İlk telefonum zaten siyah renkteydi. Bu ikinci telefonum lacivert renkte. Bu da değişiklik olsun diye gri renkte aldım ben de. Normalde çok telefon değiştiren biri değilim ve telefon değiştirilmesinden de nefret ediyorum. Ama işte kamera açısından ve sürekli donma açısından, bir de hastanede atıyorum çalışırken mesai arkadaşlarıma yeri gelir vakalardan dolayı doktorlara falan konuşmamız gerekiyor, ulaşmamız gerekiyor çok acil durumlarda. Telefonum bu son günlerde gerçekten, yani 2 ay olacak neredeyse, sürekli donuyor, sürekli kasılıyor ve tekrar sürekli kapatıp açmaktan gerçekten hani çok zaman kaybediyorum. Kaldı ki video çekimiyle de ilgileniyorum, uğraşıyorum, sizler de biliyorsunuz. Bu işi de seviyorum, hani severek yapıyorum. Bu yüzden de gerçekten telefon almak şart oldu bana. Evet. Açılımı. Evet. Şöyle göstereyim. Açıkçası güzel bir telefon. Şimdi şu arkasında, bunu kaybetmeyelim de, sim kartının giriş yeri var. Şurada küçük. Altta kalıyor bu sim kartı. Şöyle küçük bir şey. Bir dakika. Şöyle sim kartı. Şöyle. Aynen. Bu altta kalıyor. Bunun telefonu için şuradan şu alttan kalıyor. Bunu kaybetmeden şöyle koyayım. Kaybolmasın.
Burada ne var? Ha, kullanım kitapçık burada var. Bu şarj aleti USB için. Başka bir şey yok galiba. Başka bir şey yokmuş, evet. Adaptör zaten bende var. Bu şarj aletinden annemin telefonu, işte kardeşimin telefonu ve tabletin hani şarj aletinden var fazladan. Bir de ben ekledim üstüne. <laughs> Daha da fazla oldu. Şu çöpleri de şuraya koyalım. En son atarım. Evet. Bir şu alt bölgesini sim kartma şeyini çıkarmaya çalışacağım. Çıkardım. Çok ince. Aynen buraya. Şu an eski telefonumdan <laughs> videoyu çektiğim için şu an bunu kullanamıyorum. En uygun zamanda eski telefonumdaki bilgileri hem buna yükleyeceğim hem de yani geçireceğim. Ondan sonra da zaten yeni telefonumu kullanmaya başlarım. Evet arkadaşlar, ben tercihimi Samsung A56'dan yana kullandım. Umarım çok memnun kalırım. Yani şu anlık herhangi bir sorun yok. Özellikleri vesaire olsun işte, yani gayet kullanışlı. İnşallah öyledir. Güzel de gözüküyor. Umarım ikimiz için de hayırlısı olur. Umarım uzun ömürlü olursun. Bu arada videoyu izleyenler arasında eğer Samsung A56 telefonunu daha önce de kullanan varsa veya kullanıp da memnun olmayan vesaire varsa bunu lütfen yorumlarda belirtin. En azından daha önce deneyimlemiş olabilirim. Yani daha önce deneyimleyeyim bu durumu. Ben de ona göre önlemimi alırım en azından. Siz bu telefon değişikliği için ne düşünüyorsunuz mesela? Hani telefon değişikliğinde ilk aradığınız özellik ne olurdu? İkinci veya yeni telefon alırken hani ilk aradığınız özellik şu istiyorum. Benim için özellikle kamera, video açısından önemliydi. Umarım güzel bir tercih yapmışımdır. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.